Herkese merhabalar sevgili dostlar. Denizli'nin en çok izlenen, en çok takip edilen siyaset programı Siyaset D ile karşınızdayız. Bugün yanımızda İyi Parti'de geçtiğimiz günlerde Gençlik Kolları İl Başkanlığı koltuğuna oturan yaşça küçük ama siyasi geçmiş olarak çok fazlasıyla tecrübe sahibi bir insan. Değil mi? Bayağı tecrübeniz var yani.
Tabii. Evet, sağ olun.
Yusuf Sina Sarı bizlerle birlikte çok küçük yaşlarda siyasete başladı. Ama geldiğimiz noktada il başkanlığına kadar uzanan çok meşakkatli bir yolda koltuğun sahibi. Bakalım İyi Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'nda neler yapacaklar? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Biz İyi Parti Denizli İl Gençlik Kolları Başkanı olarak atandık. Sait Türkoğlu İl Gençlik Kolları Başkanımızdan görevi devraldık. Bir mücadele vermiş Sait Başkanımız. Yerel seçimlere girmiş İyi Parti. Zorlu bir süreci atlatmış. İyi Parti bu süreçte Denizli'de her altı kişiden birinin oyunu almış genel seçimlerde. Denizli'nin güçlü bir parti, güçlü partilerin bir tanesi. Her zaman milletinin umudu olmuş. İttifaklar dolayısıyla da baktığımızda seçmen kitlesine Denizli'de her üç kişiden birisi İyi Parti logosu mutlaka oy vermiştir. Ümit Bahtiyar oy vermiştir. Türkay Berberoğlu'na oy vermiştir. İyi Parti'nin her ilçede adayıyla beraber İyi Parti'ye sandıkta seçim illa oy vermiştir. Ve kısa tutmak gerekirse İyi Parti'de zorlu bir süreci devraldık. Denizli'nin üçüncü büyük partisi olan İyi Parti'de bu süreci götürmek için yönetim kurulumuzu kurduk. Yönetimle ilk beraber iftarımızı verdik Ramazan ayında. Ardından Denizli'nin farklı noktalarına etkinlikler düzenledik. En son etkinliğimiz iktidarın karnesi etkinliğiyle beraber İktidar Partisi'nin bir yıllık özetini karne şeklinde hazırlayıp Denizli'de vatandaşlarımıza dağıttık. Kampüs bölgesinde. Böyle bir süreç içerisinde Mustafa Bey.
Şimdi siyasetin en çok konuşulan kısmı gençlik ve kadınlar. Ee, her ne kadar gençlik ve kadın ön planda olsa da ikinci planda, hatta üçüncü veya son sıralara bile atılabiliyor. Bu anlamda baktığınız zaman biz burada birçok siyasetçiyi ağırlıyoruz. Hep birçoğu gençlik kollarından geliyor ama zamanı geldiği zaman da köşeye çekiliyorlar. Burada İyi Parti çatısı altında sizin önderliğinizde gençlik nasıl bir misyon, nasıl bir vizyon üstlenecek?
İyi Parti olarak zaten seçimlerde bizim milletvekili listelerimizde de, belediye meclis üyesi listelerimizde de genç kontenjanı var. En az milletvekili listelerinin sayımız da yediye düştü artık Denizli'nin. İlk yedide bir tane Denizli'de genç bir kardeşimizi listede olacağına parti tüzüğümüzde gerektiği için vardır. Bir tane kadın kotası olan nadir partiden bir tanesiyiz biz. Ama biz inanıyoruz ki İyi Parti biz bu süreçte gençleri altılara yedilere değil de en ön saflarda yazılacağına Ankara'da Denizli'den bir genç kardeşi milletvekili olarak göndereceğimizi umut ediyoruz.
Peki Yusuf Sina Sarı'nın önderliğinde iyi gençlik neler yapacak?
Biz göreve geldikten sonra Çivril'de Honaz'da, Kale'de ve Acıpayam'da Gençlik Kolları Başkanlarımızı atadık. Bu hafta sonunda Merzifen'de Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı atayarak sürecimizi devam ettireceğiz. Deniz'in her bir ilçesinde yeniden yapılanarak kongre, gençlik kongrelerine giderek Deniz her bir noktasına gençlik teşkilatlarını güçlendireceğiz. Ve Deniz'de ve Türkiye'de Genel Başkanımız Suat Dervişoğlu'nun da söylediği gibi iktidar partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında milletimizi sıkıştırmayacak üçüncü yolun mümkün olduğunu, Türk milliyetçilerinin, merkez sağın temsiliyeti olduğunu milletimize göstereceğiz.
Ve gençlik deyince benim aklıma direktman yerel yönetimler, belediyeler geliyor. Şu geçtiğimiz bir buçuk yıla baktığımızda e, yerel yönetimler anlamında gençlik ne yapıyor ya da gençlere nasıl hizmet ediliyor ya da ediliyor mu?
Ya biz yerel yönetimlerden, biz Bülent Nuri Çavuşoğlu Başkan'dan daha büyük hizmetler bekliyorduk. Kent meclisi pasifize olmuş bir durumda. Kent meclisinin aktiviteleri yok, etkinlikleri yok, pasif bir duruma gelmiş. Ve örnek vermek gerekirse, ya tabirimiz doğru olur olmaz ama Denizli'deki insanların müzdarip olduğu en büyük sorun şu. Videocu Muhammed, cevapçı Bülent gibi oldular. İkisi akşamdan sabaha kadar videolar çekip sosyal medya üzerinden TikTokçular gibi yayın yapıyorlar. Deniz'in sorunları var arkadaşlar. Söyleyeyim. O arkada sayın il başkanlarımız, gençlerimizin, arkadaşlarımızı dinlerlerse sokaklarda, Çınar Meydanı'nda, kampüste gezerlerse farkında olacaklar. Deniz'de yirmi dokuz Ekim Bulvarı'nda kıymetli denizlerimiz bilir. Kaykay Parkı vardı. Sayın Muhammed Subaşıoğlu belediye başkanı iken büyük bir projeyi açtı. Kendisi Allah razı olsun. Biz hizmet yapan herkese Allah razı olsun diyoruz. Gençlerimiz için büyük bir hizmetti, projeydi. Şu an kaderine terk edildi park. beş yüz milyara yakın o dönem para harcandığı söyleniyor.
O yedi yıldır herhangi bir şey yapılmıyor orada.
Şu anda yapılmaya kalksa oranın değeri belki beş milyon doları bulacak. Büyük bir yatırım ama kaderine terk edilmiş bir durumda. İktidar Partisi Muhammed Bey ilk önce kendisinin yaptığı bu projenin takibini yaparsa, önünde video çekerse vatandaşımız için de iyi olacak, gençlerimiz için de iyi olacak. Denizde binlerce gencimiz kaykay kullanıyor ama bir kaykay parkı yok. Aydın'da, çevremizde küçük illerde Uşak'ta dahil kaykay parkı varken Denizli'de kaykay parkı yok Mustafa Bey.
Gençlik o zaman bayağı muzdarip diyorsunuz ya. Çünkü yapılması gereken bir sürü hizmetler var, çalışmalar var. E, peki gençler ne bekliyor şimdi?
Gençler iktidardan da şunu beklemektedir. K Y K ücretleriyle ilgili büyük bir beklenti vardır. Krediler. Gençlerimiz aldıkları kredilerine geçinebilmesi mümkün değil. Sayın Cumhurbaşkanı çay ve simit hesabı yapıyor. Fakat K Y K alan bir öğrenci olarak kendini düşünmesini rica ediyorum. Özellikle AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı şunu ricam olacak. Bir K Y K maaşıyla bir ay geçinebilir mi? K Y K parasını düşünsün. Bir öğrenci sabah öğle akşam yemek yediği zaman K Y K parasıyla geçinemez. Bu öğrenci çay da mı içmeyecek, kahve de mi içmeyecek? Bunlar sosyalleşemeyecekler mi? Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir projesi vardı, o da yarım kaldı galiba. Millet kahvehaneleri vardı, çaylar, kekler vardı. İnşallah açarlar da gençlerimiz orada çayı, kahveyi bari Kredilerini alamıyorlar. Orada ücretsiz bir şekilde içebilirler. Temennimiz bu.
Peki şimdi e, Musavat Bey de aşağı yukarı bir yılı doldurdu. Evet. E, koltuğa oturalı. İşte baktığımız zaman Musavat Bey'de ne görüyorsunuz ya da sizin önünüzü açma anlamında neler yapıyor?
Musavat Dervişoğlu siyasi hayatında zor ve meşakkatli yollardan geçip gelmiştir. Musavat Dervişoğlu Türk milliyetçiliğinin amiral gemisi olmuş, gençliğin ve dünyadaki en büyük yapılan biri olan Ülkü Ocakları'nın genel başkanlığını yapmış. seksenlerden doksanlardan bu yana Türk siyasetine tanınmış bir isimdir. Bu coğrafyanın insanı İzmir'de il başkanlığı yapmış, milletvekili adaylığı yapmış, İyi Parti'mizin kurucular kurulu üyesi, kurucu genel başkan yardımcısı ve milletvekilliğini yapmış. Son süreçte de demokratik bir şekilde de kurucu genel başkanı Sayın Meral Akşener kimsenin yapamadığını yapmış ve ben aday değilim, aday olacak bütün arkadaşa başarılar diliyorum demiş ve üç adaylı bir kongrede Musavat Dervişoğlu kongreye kazanmış ve genel başkanımız olmuştur. Musavat Bey genel başkan olduktan sonra Türkiye'nin dört bir yanını gezerek gençlerle buluşmuş, genç buluşmaları yapmış, ikinci ihanet sürecine karşı vatandaşlarımızı bilgilendirmiş ve inşallah kısa bir zamanda da Eylül-Ekim gibi de Denizli ilimize de teşvik edecektir. Büyük bir gençlik yapılanmasıyla beraber kendisini karşılayacağız.
Peki son iki üç gündür Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki davalardan sonra Meral Hanım ön plana çıkmaya başladı. İşte haklıymış diye bir sürü böyle karikatürler falan yapılıyor. Bazı yorumcular da bunu dile getiriyor. Şimdi sizin bu konuya bakışınız nedir? Şimdi Meral Hanım haklı mıydı, haksız mıydı? Haklıysa niye o dönem masadan kalktı, oturdu ve bu kadar kayıp yaşandı?
Mustafa Bey, milletimiz şunu bilmelidir ki İyi Parti o gün o süreçte her söylediğinde haklıydı. O gün vatandaşlarımız iki tane adayla seçime girmesi gerektiğini savundular. Anketlerin hepsinde Ekrem Bey ve Mansur Bey çıkıyordu. Meral Hanım masaya geldiğinde şunu söyledi masadakilere. Arkadaşlar ben aday değilim. Hiçbirimiz aday olmayalım. Milletimiz iki tane adayı görmek istiyor dedi Meral Hanım. O adayın iki tanesi de Meral Hanım kendilerine de söyledi basın önünde de partimizin önünde de basın açıklaması yaptı aday olun diye. Ama o iki arkadaşımız aday olmayı düşünmediler. Meral Hanım o gün masadan kalktığında ben değil Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir açıklaması var. Meral Hanım o gün masadan kalktığında Mansur Bey aday olacağım dedi Meral Hanım'a. Ama sonra adaylıktan geri çekildiler. Meral Hanım o gün masadan kalktığında dedi ki millet iradesine saygı duyun. Biz bu seçim kazanacağız dedi. Kemal Bey'in olmaz bu seçim. on üç yıldır girdi on iki seçim hepsini kaybediyor. Milletimiz Mansur Bey'in o gün seçime girseydi bu seçim kazanılacaktı. Tanju Bey de o gün altını çiziyor. Eğer Mansur Yavaş Meral Hanım'ın verdiği sözü tutup aday olsaydı o gün Millet İttifakı seçim kazanacaktı. Bugün ne Ekrem İmamoğlu içerideydi ne bu süreçler olacaktı. Hiçbir süreç olmayacaktı. Bugün herkes görüyor ki Meral Akşener haklıymış. Ya ben Mustafa Bey şunu sormak istiyorum.
Normalleşme. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve Kemal Bey'de şu an bir normalleşme var. Süreç var. Evet, normalleşme var. Söyleyeyim size, Numan Kurtulmuş normalleşti AK Parti. Has Parti'nin genel başkanıydı. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkan vekili oldu.
Başka.
Süleyman Soylu normalleşti. Kendi İçişleri Bakanı oldu. Normal. Sinan Oğan normalleşti ikinci turda. Zafer Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayıydı. Zafer Partisi Meral Hanım her gün eleştiriyor ama Ümit Bey kendi Cumhurbaşkanı adayları ikinci turda Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklediler. Normalleştiler. Yakında Kemal Bey de normalleşirse inşallah Eylül'de kötü bir trajedi yaşanmaz. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi'nde liman doğru bir şekilde ilerler ve Cumhuriyet Halk Partisi iyi bir yola girer.
Peki bu kadar karmaşalar arasında gençliğin umudu kaldı mı? Gençlik kime umut bağlıyor? Şimdi bakıyorsun iktidardan herkes eleştiriyor. Gençlik eleştiriyor. Muhalefet partilerinde kendi içerisinde yaşanan sıkıntılardan herhangi bir hareketlilik yok. Bu noktada üç, yani İYİ Parti gençliği olsun, İYİ Parti olsun farklı bir rota çizme gibi bir ihtimal ya da hedef var mıdır?
Bak, Türk milleti, Türk milliyetçileri, Türk gençleri şunu bilmelidir ki terör örgütü lideri Abdullah Öcalan meclise gelmesiyle ilgili bir davette bulunan şahıs şunu unutmuştur ki AK Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne, M H P'sinden DEM Partisi'ne bir ittifak yapmışlar. Bu ittifaka meclise sadece karşı duran bir kişi vardı. O da Mustafa Dervişoğlu ve İYİ Parti grubu. Terör örgütü lideri meclise gelemez diyerek tek haykıran grup İYİ Parti grubuydu. Son dönemde mecliste yaşanan rezaleti Türk milletinin görmesini istiyorum. Türkler soykırım yapmıştır diyen DEM Partisi'nin rezil bir milletvekili çıkıyor oraya, konuşma yapıyor. Ne AK Partisi'nin, AK Parti'nin Denizli milletvekillerinden tepki var, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denizli milletvekillerinden tepki var. Sanki mecliste yok gibi davranıyor kendileri. Ben buradan Gülizar Biçer Karaca'ya, Şeref Arpacı'ya, Şahin Tin'e, Cahit Özkan'a sesleniyorum. Siz buradaki Yörüklerin, Türklerin, Türk milliyetçilerinin milletvekilisiniz. Denizli halkının milletvekilisiniz. Orada Ermeni soykırımı savunan milletvekili nasıl ses çıkarmazsınız? O gün orada sadece Mustafa Bey, İYİ Parti milletvekili Yasin Öztürk ses çıkardı. Masaya yumruğunu vurdu. O yumruk Türk milletinin yumruğuydu. Terör örgütlerine, DEM Partisi'ne en gür şekilde sesini yükseltti İYİ Parti orada.
Biz onu ağırladık Yasin Bey'i, süreci de anlatmıştı o zaman. Bir yaklaşık kırk dakikalık program çekmiştik. Çok da başarılı. Bayağı detaylara girmişti. Peki artık yavaş yavaş sohbetimizin sonuna gelirsek, Denizli gençliğine, İYİ Parti gençliğine nasıl mesajlarınız olur?
Biz gençlere ve Türk milletine şöyle sesleniyoruz. Denizli'nin gençleri, bugün ne mutlu Türk'üm diyene, diyerek haykırabilecek tek gençlik kolları İYİ Parti gençlik kollarıdır. Biz ne saray, Sarayın gölgesinde ne DEM Partisi'nin gölgesinde siyaset yapmıyor, milletimizin gönlünde siyaset yapıyoruz. Biz umudun bittiği yerde, rahmetli Erbakan Hoca dediği gibi bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Biz burada büyük bir mücadele veriyoruz. İnanınız ki bugün Türk milliyetçilerinin temsiliyeti İyi Parti sayesindedir. İyi Parti otuz milletvekiline beraber bugün Türk milliyetçilerini, Enver Paşaları, Talat Paşaları, Mustafa Kemal'leri savunuyor. Bugün onu savunması gereken siyasi parti onu savunmaktan geri durmaktadır. Türk gençleri ve Türk milliyetçileri bilmelidir ki İyi Parti var oldukça, biz mecliste oldukça o bebek katili bu meclise gelemeyecektir. Biz bu ikinci ihanet sürecine karşı elimizden ne geliyorsa, ne bir mücadele geliyorsa yapacağız. Şunu kimse unutmasın Mustafa Bey. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığında Bambuka vapuruyla onların çok silahları var İngilizlerin, İtilaf devletlerinin çok güçlüler. Biz yapamayız demedi o gün halkı. Biz dediler mücadelemizi vereceğiz dediler. Şimdi diyorlar ki bazıları çıkıyorlar televizyona. AK Parti'nin Gençlik Kolları Başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, terör örgütü teröristleri öldürmekle bitmiyor. Düşman öldürmekle bitmiyor diyor. Biz geri adım atacağız. O gün İngiliz'in silahı bitmiyor diyor. Mustafa Kemal geri adım mı attı? Teröristler ne? Müzakere olmaz, mücadele olur. İyi Parti'nin gençliğinin misyonu budur. Başbuğ Alparslan Türkeş şöyle söylemektedir. Eşkıya ile arabulucuya kalkışırsan bir gün o eşkıyanın kanında boğulursun. Biz Türk gençliğine şunu söylüyoruz. Biz mücadelemizi vereceğiz. İkinci ihanet sürecine karşı milletimizi bilgilendireceğiz. Biz bu sürecin karşısındayız. Denizli'de il başkanımız Süleyman Semerci ve yönetim kurulu, il yönetim kurulumuz Şehit ve Gazi Vefa programı yaptı. Salon almadı. beş bin kişiye yakın program yaptık. İnşallah biz milletimize salonlarda değil artık alanlarda, ilçe gezileriyle beraber il başkanımız Süleyman Semerci önderliğinde daha büyük bir şekilde insanların da bu ikinci ihanet sürecini anlatacağız ve milletimizden gerekli desteği alacağımıza inanıyorum ve gündem olacak bir şey söylüyorum. İktidar Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi kendilerine çok güveniyorlarsa ikisinin o yüzde yetmiş, yüzde seksen ediyorlar. En erken seçim ne zamansa seçim yapsınlar ve ikinci bir şekilde referandum referandum diyorlar. İhanet sürecine karşı vatandaşın destek veriyorsa çözüm süreçlerine, çözülme sürecine şey yapabiliriz. Referandum. Bizim hiçbir çekincemiz yok. Biz tek, onlar hepsi. Yapalım referandumu. Milletimiz ne karar veriyorsa bizim başımız gözümüzün üstüne.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Tekrar sizi burada ağırlamak isteriz.
İnşallah Mustafa Bey, biz teşekkür ediyoruz. Özellikle Denizli'mizin yerel basınının güçlü bir şekilde mücadelesini görüyoruz. Elinden gelen destekleri verdiklerini görüyoruz. İnşallah ulusal basınımıza aynı hassasiyetleri gözetirler. İki kutuplu sistemden ayrılırlar.
Ben çok teşekkür ederim. Bizi takip ettiğiniz için, izlediğiniz için tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.